Recep Allah'ım bak derhal.
Hocam ağacın elime. Asap.
Asap dele.
O, oraya atla, o çünkü kendini atlayacak.
Bak Allah Allah.
Geldi geldi. Yavaş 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 yavaş.
Ne oluyor oraya, ne oluyor oraya?
Yavaş.
Oraya ne oluyor?
Ne
Yavaş yavaş. Oo sıcaktır sıcak sıcak. Yemin ediyorum ateş gibi.
Kim dedi soğuk yok?
Oraya yapma oraya. Oraya yapma oraya.
Asap tut, Asap tut.
Bu kulaç atmayı.
Abi gibi.
Hı?
Şey neydi?
Yalnız hocam soğuk değmez.
Can kurtaran.
Rahat.
Hav, havlu bir şey bir şey mi? Allah dondum.
Çıkmayacaksınız oğlum. Çıkmayacaksınız bak. Ersin abi çıkmayacaklar.
Ha hocam. Voleybol maçı bir tane ha buradalar.
Tabii tabii tabii.
Allah'ım voleybol maçı bitsin Ersin abi.
Ya Ersin abi sen nereden geldin?
İnşallah uzun sürer.
Hocam bu merdivene çıktı.
<laughs> Ya sensin ha.
Hocam hocam hocam.
Sudan çıkmadım ki.
Hı.
Hocam hocam.
İn lan.
Sudan çıkmadım ki.
Hocam o gidiyor o azıcık yere.
Çıkma lan.
Doğru yaklaşık on beş dakikadır suda.
Oo soğuk yok daha.
Lan. Ulan zıplat.
Hareket et, hareket et. Hareket et. Hareket et, git gel, git gel. Git gel.
Gir lan.
Çıkmadım vallahi bak.
Allah'a ye bak, daha, ye, daha yiyeceksin, daha yiyeceksin.
Allah kitabından dondum.
Ya hareket et, hareket et.
Soğuk.
Recep bu bacaklarını soktu.
Soğuk yok.
Ben Besni'de çalışırken soğuk diye bir kavram yok.
Allah.
Daha sıcak, daha sıcak.
Abi abi.
Şu an su daha sıcak. Bu ayakta duramam lazım.
Abi bu.
Hocam.
Git gel, git gel. Bak Musa gençleşti ha. Fark etti. <laughs> Sanki bir sene fark etti. Lan!
Asap!
Lan! Lan! Lan!
Lan işedin mi lan, doğru söyle.
Yapma lan. Lan gel buraya. Sen çık.
Ben geleyim değil mi?
Hocam ben bakarım ona.
Yok.
O, ay, ay.
Asap.
Asap bak! Annen yanına öyle. O zaman git o tarafa.
Hareket etmezsin ölürsün.
Hadi lan.
Hocam bu raco niye çıktı?
Hı?
Bu raco.
Önüne çıktın.
<laughs> Hocam.
Hocam ayaklar da uyuştu.
Hadi. Oğlum.
Arkadaşlar çıkmış olabilirim ama kalbim. <laughs> Asap. Çabuk.
Git gel. Git gel.
Oraya, oraya daha yeni geldi.
Abi. Öyle buz. Çok soğuk ya.
Oo sayın spikerimiz hoş geldin. Gel kameraya aç. Ajan Fox diye aç tam senlik.
Ay.
Gel canım gel.
Hay baba böyle keyif gördünüz mü?
Ay ana.
Ha?
Gel kameraman neredesin?
Buna gel buna. <laughs>
Çaktırmayın.
Aleykümselam sayın kameraman gel.
Su çok iyi. Ilık ılık.
Kameran arkadaşımız Hasan.
Sayın spikerimiz Hasan geldi şu anda çekecek. Çeksene lan. <laughs> Canlı yayın çek tabi.
Canlı yayın mı hocam?
Canlı yayın tabi.
Ne olmuş canlı yayın? Allah sana hayır vere. Hacan Spor
Kamp dönüşü havuzdayız.
Hadi hadi. Hadi.
buz gibi havuzda arkadaşlar bak.
Kamp dönüşü havuzdayız.
<laughs>
Osman'a yola. <laughs>
Bir iki. Kore halinde bir iki. Başka topçu da yok ki.
Uuu.
Gelmeyin lan siz. Kalkmayın lan.
Vallahi canlı çekiyor.
Şöyle Hasan abi kamp dönüşünde havuzda buz gibi havuzdayız.
Ulan
O, oğlum sen işi öğretme. Hasan konuşmayı bilmiyor mi? Darro. <laughs>
Tam
Diksiyonu iyidir hocam.
Ha ha.
İyi. Benim bacaklarım iyi.
Vallahi. <laughs>
Seyirciler de çeken.
Seyirciler de çek. Evet şu anda seyirciler de bakıyorlar ama.
Seyircileri de çek.
Bunlar da bizim seyirci arkadaşlarımız. <laughs>
Hasan bana geldi. Koşarak gidiyoruz Malatya.
Evet arkadaşlar, Hacan Spor'umuzun şu an.